Selamun aleyküm dostlar. Ben Burak. Bugün John Deere 5065 2016 model traktörümü sizlere tanıtacağım. 5065 3 silindir serisi bir John Deere'nin kullanıcı deneyimini sizlere aktarmak istiyorum. Şöyle ön taraftan başlayacak olursak 50 kilodan 4 tane ağırlığımız mevcut. Dönüş açıları oldukça iyi. Dar lastiktir. 36 jant. Arkalar 36, önler 24'tür. Sağ tarafta akümüz merdivenin altında konumlanmıştır. Bu tarafta bir takım çantamız bulunmaktadır. Bu şekilde pimlerimiz vesaire var. Traktör brandamız aldığımdan beri var ya. Depomuz burada. 67 litre bir deposu var. Traktörümüz 65 beygir olup 240 Nm tork üretebilmektedir. Bu traktörde benim için eksi olan bir özellik, ilk aldığınızda mazot süzgeci oluyor. Bunların ilk geliş noktasında. Onu iptal edip şöyle bir süzgeç takarsanız ciddi anlamda memnun kalırsınız. Çünkü traktör sürekli pis ortamda çalışan bir araç. İster istemez tarlada mazot koyabiliyorsunuz. Bu nedenle de yani içine her türlü pislik girebiliyor. Özellikle gördüğünüz gibi şu an yerde de saman oldukça fazla. Mesela burada rüzgarda uçuşurken mazot koyduğumuzda ciddi anlamda problem yaşıyoruz. İster istemez içine kaçıyor. Traktörümüz orijinal kabin olduğu için stopları bayağı bir güzel. Arka taraf şöyle. Kendinden iki aydınlatması mevcut. Opsiyon olarak ön tarafta da verebiliyor bazı bayiler. Bizde yoktu. Biz kendimiz taktırdık. Kaldırma kapasitesi olarak 1800 kilo. Hepsinin standart bu serideki 3 silindirdeki motorlarda 50-55, 50-65, 50-75 bu serilerde hepsi böyle. Kolları John Deere'ın diğer markalara göre birazcık kısa. Bu da taşımada bazı arkadaşların hani kaldırma kapasitesi olarak yetmediğini söylüyor. Tabii yaptığınız işe göre değişir ama şu an ben daha önce de kullanıyordum 5303, 55 beygir. Onda da hiçbir problem yaşamadım. Bunda da yaşamıyorum şu an için. Bakacağız. Öteki traktörümde daha doğrusu 5303'te 500 kiloluk gübre serpme kullanıyordum.
Bunda 800 litre aldım pistonlu. Bakalım kullanmayı deneyeceğiz. Nasıl olacak? Bir de bu John Deere traktörlerde biliyorsunuzdur belki hidrolik yağı kullandığınız ekipmanlar kendi ekipmanlarınız olursa ve farklı kişilere vermezseniz, farklı yağlarla karışmazsa traktörünüzün hem yağ ömrü uzun olur hem de tombul valfiniz bir o kadar az arıza yapar. Şu an ben hiç arıza yaşamadım. Aldığım zaman şöyle bir durum yaşadık. Kullanan kişi, daha önce kullanan kişi ekipmanları farklı kişilerden kullanmış. Hep de yağını takviye etmiş, hidrolik yağını. Hidrolik yağı zif gibi duruyordu. Şu an baktığınızda camın içinde oldukça iyi duruyor yağ. Tertemiz bir şekilde. Sağ alt köşede görüyorsunuzdur. Tel süzgeci var. Bu da tıkandığı zaman hidrolik filtresini tıkayabiliyor. Bu çok önemli bir detay. Yani herhangi bir tıkanma yaşadığınızda önce tel filtreyi sökmeniz sizin avantajınıza olacaktır. Hassasiyetini orta koldan alıyor. Onun dışında elektrik çıkışını görüyorsunuz. Arka tarafta söyleyebileceğimiz bence bir eksiklik, sağ taraf ayarlanabiliyor. Sol taraf ayarlanmıyor. Bu eksi diyebiliriz. Jack çıkışları 2 adet. Bu da aslında 4 olsa iyi olurdu. Ama bazı traktörlerde ben görüyorum opsiyonel olarak 4 tane de vermişler zamanında. Şu an yeni çıkan 2021 serilerinde hep 4 tane var. Dışarıdan indirip kaldırma. Çok kullanışlı bir özellik. Ama tabii bilmeyenler için ilk başta sıkıntı yaratabiliyor. Buradan işlem yaptığınız zaman, örneğin mesela şu pozisyona getirdiniz tırmığınızı veya herhangi bir ekipmanınızı. İçeriden kolları indirseniz de bu pozisyonda kalıyor. Bir kere içeriden de liftomatikten indirmeniz gerekiyor. Aksi halde siz ne kadar zorlasanız da kollardan bu şekilde kalmaya devam edecektir. Dışarıda söyleyebileceğim başka bir şey kalmadı sanırım. Sol tarafta, ön tarafta tepe lambasını görüyorsunuz. Sağ çamurluğun arkasında silecek suyumuz mevcut. Kollar ayarlanabilir biliyorsunuz. Tarla pozisyonu olarak sağ taraf açık, sol tarafı da bunu da çıkartıp şu şekilde ayarlarsanız tarla pozisyonunda esnemesi sizin için iyi olacaktır. Şimdi içine geçelim yavaşça. Bu arada traktörde turbo intercooler mevcut. Şimdi içine geçelim. Şimdi şöyle bir hostes koltuğumuz var. İçi biraz pis. Kusura bakmayın. Öncelikle direksiyondan başlayacağım. Direksiyon ileri geri ve yukarı aşağı oynayabiliyor. Öncelikle onu bir göstereyim. Şu şekilde yukarı aşağı oynuyor. Bir sıkalım.
Şu şekilde ben aşağı çektim. Sonra kaldırmak zor oluyor diye. Bayağı bir yukarıda çıkıyor. Aşağıda iniyor. Yani kullanım kolaylığı bakımından çok iyi. Şurada bir power shuttle'ımız mevcut. John Deere'in elektronik shuttle'ı oldukça başarılı. Özellikle bu segmentte böyle bir shuttle yani emsallerine göre bayağı bir iyi. Çünkü çoğunda mekik kolu, yani normal debriyaja basarak kullanmanız gerekiyor ama bunda öyle bir şey yok. Normal elektrikli debriyajsız kullanabiliyorsunuz. Şöyle bir ön konsolu göstereyim. Ardından diğer kısımlara geliriz. Şöyle bir kadran selamlaması mevcut.
Yerine koyamam ölsem de.
Şöyle teybimizi bir kapatalım. Şimdi sol tarafta mazot göstergemiz var. Ortada devir göstergemiz. Altında saatimizi görüyorsunuz. Saatimiz şuradan, şu düğmeden değişiyor. Yoldaki hızımızı, kilometre hızımızı görüyoruz. Bu da kuyruk milinin devir göstergesi. Tekrar saate dönelim. Bu şekilde ön taraf. Kontağı kapatalım şimdi. Aslında burada çift kademe bir kontak olsaymış çok başarılı olurmuş. Yani ışıkları, teyipleri vesaire açan. Çünkü kontağı çevirdiğiniz gibi mazot basmaya başlıyor. Biliyorsunuz bunların mazot otomatiği elektrikli. Yani kontağı çevirdiğiniz gibi mazotu basmaya başlıyor. Ondan sonra şurada bir kornamız mevcut. Burada parklar, işte kısalar, uzunlar, arkalar beraber çalışma lambaları, çalıştığı düğmemiz mevcut. Şurada kolumuzu birazcık daha kaldıralım, hatta son pozisyonuna kadar gelsin, görün. Şu şekilde son pozisyonda bırakalım. Şöyle bıraktık. Sileceğimiz suyu da aynı zamanda oradan basıyoruz. Sinyallerimiz sol, sağ, dörtlerimiz. Kontağımız bu kısımda. Diğer seride tam şöyle karşıdan takıyordunuz. Bunda böyle köşe gelmiş. Öncekine tam 90 derece açıyla duruyor. Frenlerimiz yağlı fren. Oldukça memnunuz. Debriyajımız zaten pamuk gibi. Anlatmaya gerek yok. Gaz pedalımız Konum olarak iyi fakat yani şu uzaktan gelişi vesaire biraz değişik geliyor bana. Önceki seride hemen şurada frenin altından çıkıveriyordu. Sanki o öyle daha iyiydi. Ya böyle de bir sıkıntı yok ama görüyorsunuz bakın konumuna bastığımız yerde de izin oluştuğu yer. Yani burada <laughs> ama biz böyle basıyoruz. Konum olarak birazcık daha iyi konumlandırılsa iyi olurmuş. Ardından ön tarafta söyleyebileceğimiz başka bir şey. Silecekten bahsedebiliriz. Silecek biraz üstte duruyor. Yani görüntü olarak kötü duruyor ama kullanıcı açısından hiçbir sıkıntısı yok. Bakın şu an görüş açıma getirdim. Herhangi bir şekilde beni kısıtlamıyor. Önde şöyle bir gölgeliğimiz var. Burada geri görüş kameramız mevcut. Konumu da arkada oldukça iyi. Onu da ya fotoğrafla ya video ile göstermeye çalışacağım. Tarla çekimlerinde de pek iyi olmadı. Yani rüzgar sürekli yanımızdaydı. Oradan da kesintiler yapıp sizlere aktarmaya çalışacağım. Yukarıdan devam ederken yukarıyı bitirelim. Öyle aşağı geçelim. Klimamız 4 kademe çalışıyor. Sıcaklık, soğukluk ve iklimsel ayarlar burada. Sağ tarafta 3, sol tarafta 3 olmak üzere 6 tane klima çıkışı mevcut. Ön tarafta 2 tane lambamız var, çalışma lambamız. Bunları ben sonradan taktım. Gene yukarıdan devam edersek şurada tepe lambamızı yaktığımız düğme mevcut. Bu ön ışıklar sonradan taktırdım. Yani düğme bulamadığımız için böyle sileceğin düğmesinden taktırdık. Şurada gece çalışma lambasını yaktığımız zaman loş bir ışık bizleri karşılıyor. Sol tarafta da bir ışığımız var. Aynı zamanda burada hoparlörlerimiz var. Sağ tarafa tekrar gelecek olursak teybimiz, USB, kart okuyucu, AUX mevcut. Ardından camlarımız kelebek cam, oldukça yumuşak. Şöyle arkaya geçelim. Arkada şöyle bir ekipmana yanaşacağımız alt cam var. Arka camımız 70 derece kadar açılıyor. Oldukça başarılı. Yani kapatması da kolay. Yani buradan hemen açtığınız zaman asıldığınızda hemen geliyor. Yani fazla bir güç sarf etmenize gerek kalmıyor. Sağ tarafa geçelim. Burada John Deere'ın kendi uydu sistemi için elektriği mevcut. Yani bu traktörler gübre, ara işlerde, ilaç atmada oldukça faydalı traktörler. Şu an zaten dar lastiğimiz mevcut bizim de. Biz tarla işleri de yapıyoruz ama bizim için daha iyi oluyor. Hem tarlada hem de gübre ilaçlama işlerinde bizi yormuyor, üzmüyor.
Şurada bir gözümüz var. 1,5 litrelik suyu da rahat alıyor. Burada bir gözümüz. Burada liftomatiğimiz mevcut. Liftomatiğin yanında şöyle bir boş alan var. Bilmiyorum işareti görebiliyor musunuz? Kuyruk mili işareti var. Ama bizim kuyruk milimiz burada düğmeli. Çektiğimiz zaman çalışıyor. Bazı üretimden kaynaklı, yani fabrikasyon olarak düşünüyorum ben. Burada değil. Burada bu şekilde kuyruk mili düğmesi oluyor. Ama bizim için bir engel değil. Şurada bir çakmaklığımız mevcut. Bu şekilde. Damper valfi bir tane var. Arkada iki çıkışlı. 4 olsa güzel olurmuş. Kontrol pozisyon kolumuz. Derinlik ayarımız. Hepsi burada mevcut. Sonra hidroliğimizin vanası burada. Tuttuğum yerde. Bu vanayı kilitlediğiniz zaman yol pozisyonundayken arkanızdaki ekipmanın salınımı azalacağı için hidroliklerdeki yük de o kadar azalacaktır. Bunu manuel olarak kilitleyebildiğimiz bir kol var. Yani derinlik kilitli diye bu da hareket etmiyor tabi. Bu şekilde kilitleyebiliyorsunuz. Tarla pozisyonunda fazla inmesini istemiyorsanız bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Viteslerimize gelirsek 3 vitesimiz mevcut takviye olarak. C en seri, B kaplumbağa diye adlandırabiliriz takviye 1. Daha doğrusu takviye 2 diyelim. A'da salyangoz, takviye 1 diyebiliriz. Çok yavaş. Onu hiç kullanmadım. Yani hiç ihtiyacım olmadı. Öyle bir ekipmanım da yok. Yani bu traktörde şu an eski traktörümün 55 beygir olan traktörümün ekipmanlarını kullanıyorum. Yani daha değiştirmedim. Değiştirmeyi düşünüyorum. Vites geçişleri gayet güzel. Yumuşak. Pamuk gibi geçiyor. Şurada ileri ittirdiğimiz zaman park vitesi. Park vitesi diğer viteslere göre biraz sert. İleri itiyorsunuz. Bu şekilde aldığınız zaman boşa çıkıyor. Zaten o park vitesine gireceği zaman şöyle bir itme yapıyor size. Onun dışında böyle bırakabiliyorsunuz. Gazdan bahsetmiştim. Burada da el gazımız mevcut. Pedala bağımlı olarak çalışıyor. Şu alt kısımda diferansiyel kilidi mevcut. Yeni seride de bu şekilde manuel bir şekilde, düğmeli değil. Burada el frenimiz mevcut. Yani ben park vitesini de kullandım. El freni de kullandım. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Yani ikisi de bayağı sağlıklı. İkisini de durdurması muhteşem. Onun ardından şurada alt tarafta çift çeker düğmemiz mevcut. Ya da kolumuz mevcut. Yeni serilerde o da düğmeli. Ondan sonra şurada bir kutumuz var.
Burada işte ıvır zıvır bir şey lazım olursa diye. Burada depomuzun anahtarı var. Diğer farklı şeyler filan. Burada sigortamız mevcut. Sigortalar oldukça korunaklı. Arka tarafa gelirsek şurada kuyruk milinin devrini ayarlayabildiğimiz bir kol var. Yukarıda 540 ekonomi, aşağı saldığımızda 540 olarak çalışabiliyor. Yani benim gibi bir çiftçi için yeterli. Ondan sonra koltuğumuza gelelim. Koltuğumuzun şu kısımda ileri geri ayarı mevcut. Ardından bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şu an ben de bakacağım. Evet. Yükseklik alçaklık ayarı. Şurada kilo ayarı. Bu kilo ayarı önemli. Neden önemli? Koltukta biri olmadığını hissederse şu şekilde traktör uyarı veriyor. Ünlem işaretiyle beraber shuttle boşa düşüyor. Yani siz traktörde hareket halindeyken bile shuttle boşa düşüyor ve traktör hareket etmiyor. Daha doğrusu hareketini kısıtlıyor. Rampa bir yerdeyseniz hafif bir salınımla inmeye devam ediyor tabi ama farklı, yani düz bir yerdeyseniz traktör kesinlikle hareket etmiyor. Olduğu yerde kalıyor. Onun da bağlantısı burada. Şu şekilde göstereyim. Şu şekilde kablosu gözüküyor hemen hidrolik vanasının yanında. Oradan koltuk bağlantısını iptal edenler oluyor. Ha, güvenlik için önemli mi? Önemli. Bence kalması daha mantıklı. Şu an ben bıraktım. Herhangi bir sıkıntı da yaşamadım. Ama bazı arkadaşlar yani bazen arıza verebiliyormuş. Burada uyarılar çıkıyormuş. İşte shuttle çalışmıyormuş vesaire. Ha, öyle bir sıkıntı yaşamadım henüz. Önceki sahibi de yaşamamış. Yani bilmiyorum, eğer yaşarsam ben de farklı bir yol izleyebilirim. Şöyle bir traktörümüzü çalıştıralım. Bir sesini de duyalım. Videoyu kapatalım. Bir de Euro 3 motor olduğu için bilmiyorum biliyor musunuz? İlk gaza tepki olarak duman atması oldukça normaldir. Bakın. Sonrasında dumanı atmaz zaten. Şu an kapı açık. Kapıyı da kapatalım, sesi duyun. İçerideki ses bayağı bir azaldı. Hepinize teşekkür ediyorum. Son olarak liftomatiği gösteriyorum. Gördüğünüz gibi şu an kolu ne kadar hareket ettirsem de sadece bir kısım aşağı iniyor. Pozisyonun son kaldığı kısma. Onun dışında da inmiyor. Burada ne yapmamız gerekiyor? Tekrar liftomatiğe basıyorum. Otomatik olarak indiriyor. Onun dışında pozisyon kolunu kaldırdığınızda ona göre hareket edecektir. Hepinize iyi günler diliyorum.